Şimdi çokgenlerle ilgili güzel bir soru var. İşte beşgen varmış, kare varmış. Hemen hesaplamaya başlayalım. Şurası 108 oldu. 90'la topladığımızda 198. Buraya ne kalmıştır? 162. Bunun bitişi nedir? 18. 360 bölü n'den 18 ise demek ki bu 20 gelmiş. Ve 10 tane bundan 10 tane bundan vardır eşit sayıda olduğu için. Şimdi her bir kenarında kaç köşe olduğunu soruyor. Her bir kenarında 1, 2, 3, 4 köşe var. Buna baktığımızda yine 1, 2, 1, 2, 3, 4 tane köşe var. <clears throat> Yani 20 çarpı 2'den 40 tane burada var. Ve 10 tane bundan 10 tane bundan olduğu için, bu arada neden 2 ile çarptım? Çünkü bir tanesi ortak ya bunlar. Yarıya düşüyor yani. Normalde 4 tane 4 tane kullanmamız lazım ama bir tanesi ortak olduğu için 2 ile çarpmam yeterli oldu. Bir de şu beşgenlerin şu köşeleri var, onları unutmayalım. 10 tane de olduğu için oradan da bir 10 köşe gelir. Toplam 50 tane köşe oldu.